Merhaba Boğa Burcu ve Yükselen Burcu Boğa olanlar. Kasım 2025 burç yorumları ile karşınızdayım. Uzun zamandır aşk ve çocuklar konusunda bazı zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Hatta partnerinizle bir türlü aynı frekansta buluşamadığınızı, ilişkinin nereye gittiğini kestiremediğinizi de düşünüyor olabilirsiniz. Ya da çocuklarınızla alakalı iletişim kopuklukları yaşıyor olabilirsiniz. Birbirinizi anlamakta güçlük çekiyor olabilirsiniz. Bunların hepsi tabii ki Güney Ay düğümü sebebiyleydi. Şimdi 5 Kasım'da Boğa burcunda gerçekleşecek bir dolunayımız var arkadaşlar. Bu dolunay bu konulara önemli bir vurgu yaratacak. Artık bir süredir kararsız kaldığınız bir ilişkiyi netleştirmek adına, geleceği olmayan bir bağı sonlandırmak adına önemli bir cesaret göstereceksiniz. Bu dolunay artık yeter dediğiniz konuları cesaretle ortaya koyacak aslında. Çocuklarınızla ilgili yaşadığınız problemlerde de kalıcı köklü çözümler bulmak çok çok mümkün. Belki bir uzman desteği almak isteyebilirsiniz. Açık yüreklilikle bunları konuşmak isteyebilirsiniz. Belki doğru bir frekansı yakalayabilmek için bu uzman desteği de sizin için şart görünüyor olabilir. Müdahale edildiğinde oldukça zorlayıcı olan bu enerji aslında artık tahammülünüzün kalmadığını gösterdiği için bir şekilde keskin adımlar attıracak aslında size. Hem çocuk hem de aşk konularında. Tabii ki 11 Kasım itibariyle Merkür Retrosu başlayacak arkadaşlar. Yay burcunda gerilemeye başlayacak. Daha sonrasında Akrep burcuna gerilemesi devam edecek. Maddi konularla ilgili de bazı eski meseleleri yeniden gündeme taşıyabilir arkadaşlar. Unutulmuş bir borç, ertelenmiş bir ödeme ya da bir finansal sorumluluk karşınıza çıkabilir. Bunlarla ilgili çözüm odaklı davranmak zorunda kalabilirsiniz. Ama yeni başlangıçlar yapmamaya çalışın bu retro döneminde. Özellikle borç alacak verecek konularında dikkatli olmanızda fayda var. 20 Kasım'da çünkü Akrep Burcu'nun 28 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek arkadaşlar. Bu yeni ay Merkür Retrosu'yla da kavuşum halinde olacak. O yüzden çok çok etkili. Yani unutulmuş bir borç gündeme gelebilir. Bunun yanı sıra belki yani gereksiz bir hamle yaparak bir yeni başlangıç yapabilirsiniz. Tabii ki Akrep Burcu sizin 7. ev evlilik evinizde olduğundan dolayı aynı zamanda yayda başlayacak, 8. evde borçlar, krediler konularında başlayacak. Ama daha sonra evlilik ve ortaklık alanınıza gelecek. Belki bekarsanız uzun zamandır bir ilişkiye reste çekmiştik ayın başında. Belki artık arkadaş bizi kaybetmemek için elinden gelen çabayı gösteriyor olabilir. Evlenme teklifi ediyor olabilir.
Yeni evli boğalar içinse eşin maddi kararları, gelir gider dengesindeki dalgalanmalar bazı tartışmaları da beraberinde getirebilir. Kasım ayı içerisinde biraz stresli geçecek günlerimiz, evet. Özellikle eş, sevgili, çocuk kaynaklı konular, maddi konular. Bunların hepsinin bir artık düzene girmesini isteyeceğiz. Biz huzur insanıyız Boğa burcu olarak. Şimdi bu Boğa burcunun huzurunu kaçıran ne var ne yoksa artık bir dur deme zamanının geldiğini fark ediyor olacağız. Bu konularda tabii ki eski sevgili de geri gelebilir bu dönemde. Eski sevgiliye evet diyoruz ama yeni başlayacak ilişkilere birazcık sıcak bakmıyoruz arkadaşlar. Uzun vadede kanabiliriz, kandırılabiliriz. Farklı amaçlar uğruna bir ilişkinin başladığını fark ediyor olabiliriz. Retro bittikten sonra kendilerini de uğurluyor olabiliriz. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak bu videoyu beğenerek de beni birçok kitleye de ulaştırabilirsiniz. Happy puanlarınızı da beklediğimi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.